Selamünaleyküm arkadaşlar. Çocuğunuz soğuk algınlığı yaşıyorsa ve nefes almakta zorluk çekiyorsa, burnundan nefes alamıyorsa ve sürekli uyanıyorsa muhtemelen gecedir. Ve hemen size bu tavsiyeyi vereyim. Bu zorluğu yaşayan hemen gidip <laughs> çocuğa bunu yapsın. Şu soğanı arkadaşlar bu şekilde ikiye bölüyorsunuz. Bu şekilde o yani dairesel olarak ikiye bölüyorsunuz, uzunlamasına değil. Bu şekilde bölüp hemen gidip çocuğunuza koklatın. Bir 5 dakika koklattıktan sonra burnu yavaş yavaş açılmaya başlayacak. Daha rahat nefes alır. Soğanı yine hemen yani ona zarar vermeyecek bir şey koyup burnuna çok yakın tutun. Yani uyurken ya da gün boyu evde soğan olsun. Eğer burun tıkanıklığı yaşıyorsanız kesinlikle yani inşallah faydasını göreceksiniz. Yani bu zorluğu yaşayan varsa hemen videoyu kapatıp gidip yapsın. İnşallah faydasını görür. Soğan zaten soğuk algınlığına çok iyi geliyor biliyorsunuz. Ve çok güzel bir özelliği de burun deliklerini açıyor. Ben bunu çok yapıyorum. Yani çok yapıyorum dediğim kızım her burun tıkanıklığı yaşadığında ya da işte etrafımda böyle burun tıkanıklığı yaşayan çocuk olduğunda hemen soğanı kesiyorum ve koklatıyorum. Yatarken yanında olması çok önemli. Yani o da zaten bayağı bir kokuyor. Hatta siz kokudan gece rahatsız olup uyanabilirsiniz. Çok fazla kokuyor ve bu sebeple de çocuk daha iyi bir uyku uyuyabiliyor. Çünkü burnu tıkanmıyor. Yani neden bilmiyorum ama gerçekten güzel bir faydası var. Onun dışında dedim ya, yani acil burun tıkanıklığı yaşayan bunu yapabilir <laughs> ve videoyu kapatıp gidebilir. Ben şimdi asıl konuma da dönmek istiyorum. Çok uzun şey oldu böyle sürekli bu aralar herkes şunun için ne yapabiliriz? Soğuk algınlığı yaşıyoruz, öksürük yaşıyoruz. Ondan sonra işte böyle grip, çok grip salgını var herhalde. Çok fazla. O yüzden de çok soru alıyorum. Ben yaptığım birkaç bir şeyi anlatacağım. Çok faydasını gördüğümüz birkaç bir şeyi. Şimdi birincisi şu aletten bahsedeyim. <laughs> Ben normalde böyle çok eşya alan biri değilim. Eşim de bunu aldığında çok kızmıştım. Bu böyle bir buhar makinası ve soğuk buhar makinası. Yani bu ne işimize yarayacak diye, işte niye aldın diye açıkçası hayıflanmıştım. O da bizim boğazımız kuruyor diye, yani kızımın da faydası olur diye almıştı. Hatta ilk birkaç ay kullanmadık. Fakat şu an kızım 2,5 yaşında ve biz 2 yıldır her kış muhakkak kullanıyoruz. Her zaman kullanıyoruz ve gerçekten çok işimize yaradı. Çünkü Odanın nemi biliyorsunuz ki kışın çok şey oluyor, işte çok azalıyor. Oda çok kuru oluyor odalarımız. Kaloriferde kullansanız aynı, sobada kullansanız aynı. Oda sürekli kuru ve bu da bizim boğazımızın hem tahriş olmasına sebep oluyor, hem boğazımızın kuruyup yine öksürmemize neden oluyor. Bizim de çocukların da. Bu sebeple biz böyle bir sıkıntı baş gösterdiğinde de hafif soğuk algınlığımız olduğunda da sürekli bu buhar makinesini kullanıyoruz. Küçük bir şey, hatta BİM'den ya da A101'den almıştı. Ama gerçekten işe yarıyor. Bu yoksa yine acil bu sıkıntıyı yaşıyorsanız, işte öksürük krizi var, çocuğun boğazı kuruyor. Hemen buz alın arkadaşlar. Buzu böyle şey kırın, birkaç parçaya ayırın ya da küçük buzlarınızı böyle bir avuç kadar alın, şöyle avucunuz kadar. Götürüp çocuğunuza uykudayken koklatın. Yani ağzı açık bir şekilde o buzu koklasın. Buzun o erirken bıraktığı soğuk havayı solusun ve öksürüğe çok faydası oluyor. Ama şöyle bir dezavantajı var. İşte makinenin artısı o. Makine sürekli çalışıyor. Buzu siz sürekli çocuğa şey yapmak zorundasınız. Yani bu inanılmaz şekilde gerçekten şey yapıyor. Odada çok ciddi bir nem oluşturuyor. Yani fark edersiniz inşallah. Yani alın ya da almayın diyemiyorum ama bizim çok işimize yaradı. Dedim ya, yani gerçekten işe yaramayacağını düşünmüştüm ama çok işimize yaradı. Bir de şey var. Mesela buna su koyuyorsunuz. Zaten görürsünüz. İşte şöyle şuralardan bir yerlerden su koyuluyor. Biz şey yaptık. Eşim bu mesela papatya çok ciddi sinüsleri boşaltıyor. Papatya suyunu kaynatıp hafif ılıttıktan sonra yine bu makineye koymuştuk. Düşünsenize o makina size şey yapıyor. Papatya suyunu buharlaştırıyor ve siz onu soluyorsunuz. Çok faydasını gördük. Yine ben şey yapıyorum. Bu kettle'la da bir iki defa böyle daha şeydik yani hani zorluk yaşadık. Nasıl yapabilirim, nasıl yapabilirim? Kettle'a yine su koyup odada 10 dakika 15 dakika kaynattığınızda o sizi 4-5 saat idare edebiliyor arkadaşlar. Odayı nemlendiriyor. Yani buharlaştırıyor ve hani böyle şey oluyor çocuklarda galiba, bronşiti olan çocuklarda falan buhar veriyorlar ağızlarına. Yani buna çok gerek kalmıyor. Mesela bronşiti olan çocukların o buharı alması onları rahatlatıyor. Ama o buhar yerine mesela acile gitmek yerine çocuğunuza bu kettle'ı kaynatıp hatta böyle yani biz kızım küçükken bir kere eşimle onun üzerine havluyu kapatmıştım böyle. Eşim işte böyle şarkı falan oyunla böyle bir 10 dakika kadar onun şeyinde kalmışlardı. Gerçekten çok faydası oldu. Arada da papatya koyuyorum. Ya da işte okaliptüs yağı damlatıyorum. Nane yağı da olabilir. Bunu odaya koyuyorum. Odada 10 dakika kaynıyor ve sonra kapatıyorum. Ya da işte bu arada ağzı açık şekilde kaynatıyorsunuz. Şöyle kapağı olmayacak şekilde kaynatıyorsunuz.
Onun dışında yani bunlar gerçekten çok faydalı. Muhakkak tavsiye ediyorum. Odanızı nemlendirecek. Nezleyseniz, gripseniz burnunuzun boşalmasını sağlayacak. Göğsünüzün yumuşamasını sağlayacak. Hep söylüyorum. Her zaman söylüyorum. Kendiniz de hasta olduğunuzda, çocuğunuz da hasta olduğunda muhakkak bir kaşık yani böyle 6 aydan sonra bebeklere 1,5-2 yaşına kadar bir çay kaşığı zeytinyağı içirin ve sürekli göğsünü ve sırtını yağlayın ve göğsüne bir buzdolabı poşeti üzerine koyup öyle uyutun. Gerçekten faydasını göreceksiniz inşallah. Yine işte mesela tuz şeyleri var ya arkadaşlar, kaya tuzları. Bizim mesela ondan lambamız var. Yani onun da çok inanılmaz etkisi var. Mesela ben yıllar öncesinden bizim <laughs> yani çok uzun zamandır bir tuz lambamız vardı ama ben etkisini bilmiyordum tabii. Kışın ilk evlendiğimiz böyle kış sürekli boğazım kuruyor ve gece sürekli uyanıyorum, su içiyorum. Bunu yaşıyordum. Sonra biraz araştırdım. Hem peteklerin üzerine ıslak havlular, işte su dolu kaplar, hem de bu tuz lambası falan işe yarıyormuş diye. Tuz lambasını çalıştırdım. Hatta çok yakın yani böyle hemen yatağımın yanındaki sehpanın üzerine koymuştum. Gerçekten çok faydası oldu. Bunu da tavsiye ederim. Çocuklarınızın odasına tuz lambası alın. Ya da tuz, kaya tuzunu böyle kocaman taş şeklinde. Onu yine peteğinin, çocuğun odasının peteğinin üzerine koyun. Orada kalsın. Yine işte suyunu, soğanını. Yani şöyle çok zorda kaldığınızda ya da gerçekten çocuğunuzun iyi olmadığını hissediyorsanız bunların hiçbirini yapmayın ve hemen hastaneye götürün. Ben hani böyle hafif kızımın soğuk algınlığı yaşayacağını anladığım zamanlarda hemen işte buhar makinesini çalıştırıyorum. Kettle'a işte bir şeyler yapıyorum, koyuyorum, onu çalıştırıyorum. İşte burnu tıkalı olduğunda zaten 2 defa yaşadık bunu. Burnu tıkalı olduğunda böyle ememiyorlar da bebekler, kıyamam. Çok mesela çok işe yarıyor. Bir de benim size tavsiyem yine bu bebeklerde burun tıkanıklığı yaşadığınız zamanlarda, küçük bebeklerde şu şeyler var, otribebeler falan var. Normalde kullanımını çok tavsiye etmemekle birlikte uyku bebek için çok önemli. Anne için de çok önemli. O yüzden gece yatmadan önce, bakın gün içerisinde yüzüstü uzatarak bebeğin yanaklarına ufak böyle parmağınızla burnunun böyle hemen kenarlarına masaj yaparak ve yüzüstü uzatarak bebeğinizin biraz burnunun boşalmasını sağlayabilirsiniz. Ama uyurken bu çok mümkün olmuyor ve sürekli uyanmalar yaşıyor. O yüzden benim size tavsiyem, nerede kalmıştım? Soğanı bebeğe koklatın ve burnu açılsın ve emmesi daha kolaylaşsın inşallah. Yani bu şekilde bunları yaparsanız biraz daha hayatınızda <laughs> kolaylıklar olabilir. Zeytinyağını muhakkak kullanın.
Yani evinizde işte bu makine olmayabilir ama kettle vardır. Kettle'ı kullanın. Ve öksürük için arkadaşlar soğuk iyi geliyor. Neden olduğunu bilmiyorum ama öksürük için soğuk çok faydalı. O yüzden soğuk buhar üflemesi, yani buhar çekmesini sağlayın. Ve yine öksürük varsa 1 yaşından sonraki bebeklere muhakkak hatmi çiçeği içirirseniz çok faydasını görürsünüz. Kendiniz de içebilirsiniz. Çocuklarınıza da içirebilirsiniz. Biz mesela yani benim kızım gerçekten bu son 2-3 aya kadar, şu an 2,5 yaşında, çok ağır hastalanmadı. Biz 2 defa onu hastaneye götürdük. Ve koronadan sonra 2 defa böyle çok yakın aralıklarda soğuk algınlığı geçirdi. Yani biz Covid geçirdik. O çok kötü olmadı. Fakat sonrasında herhalde bağışıklılığı da düştü galiba. Ama yine de hani böyle hastaneye götürecek kadar sıkıntı olmadı. Fakat aşırı derecede böyle bir şey, burun tıkanıklığı ya da işte hani böyle sinüs boşalması. Çok affedersiniz, sümük değil ama böyle sıvı boşalıyordu. Sonra hatmi çiçeği verdim ben ona. Tabii keçi boynuzu da veriyorum. Hatmi çiçeğinden sonra arkadaşlar o kadar çok balgam boşalttı ki biz şok olduk. <laughs> Yani bu çocuğun nereden çıkıyor dedik. Gerçekten hatmi çiçeği hem balgam çıkarılmasına sebep oluyor, faydası var. Hem bronşların boşalmasına, hani o iltihap tutan işte sümüklerin bu göğsümüzde toplanmasını sağlayan şeylerin dışarı atılmasına sebep oluyor. Soğuk algınlığına, bağışıklılığa çok iyi geliyor. Yani işte hani böyle baktınız çocuğunuzda hafif bir öksürük var, tıksırık var, hapşırma var. Bunları yaptığınızda gerçekten faydasını görürsünüz inşallah. Faydasını görürseniz bir Allah razı olsun deseniz yeterli gerçekten. Ben böyle hemen birkaç arkadaş böyle son günlerde bana sordu. Hatta az önce biri yine böyle işte bebeğimin burnu tıkalı falan, ne yapabilirim? İşte uyumuyor, biz de uyumuyoruz falan deyince hemen hızlıca çekmek istedim. Belki böyle anlaşılmayan noktalar olmuştur. Sorunuz olursa yine cevaplarım. İnşallah çocuklarınız hiç hasta olmasın. Allah hayırlı şifalar versin. Herkese hayırlı günler diliyorum.